Merhaba değerli arkadaşlarım. Bütün damarlarımızı açacak, en kılcal damarı açacak bir tarif vermek istiyorum değerli arkadaşlarım. Bir demet maydanoz, bir tane limon. Limonu parçalıyoruz. Bir demet maydanozu tencereye koyuyoruz. Üstüne 10 diş sarımsak atıyoruz. Sarımsakları patlatabilirsiniz bir kaşıkla ya da havanda böyle tak diye patlatın ya da doğrayın, atın içine. 1 ya da 1,5 litre su ekliyoruz üzerine. 15 dakika kaynatıyoruz. 15 dakika sonra bunları ateşten indiriyoruz ve dinlendiriyoruz. Soğuyunca sabah, öğlen, akşam birer su bardağı içiyoruz aç karnına. 21 gün bu tarifi yapıyoruz, içiyoruz. Bittikçe yeniliyoruz. Dolapta saklayın bunu, süzerek dolapta saklayın. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz damarlarda tıkanma olduğu zaman dengesizlik başlıyor, nefes darlığı başlıyor, ağrısızı başlıyor, tansiyonumuz yükseliyor ve çok sıkıntılı oluyor. Bu tarifi yaptık, yaptırdık. Hatta pıhtı atmanın çözümü de budur. Yani mesela diyelim akciğere pıhtı attı, damarın işte falan bölgesine, ayağınıza pıhtı attı diyelim. Bunu yapın, Allah'ın izniyle kurtulacaksınız. Bu tarifi yaptığınızda Rabbim sağlıklı, huzurlu, dolu günler versin inşallah. Allah'a emanet olun.